Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Amanda the Adventurer oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bir nokta bir nokta iki sürüm arkadaşlar. Ama önceki sayfada bir nokta üç yazıyordu. Ben bir nokta üç demeyi tercih edeceğim. Şimdi oyuna giriyoruz arkadaşlar. Çalışmasına gerek yok lan. Zaten bu kay-, oyun kaydedici çalışıyor. Neyse. Çalıştıralım bakalım, yoksa böyle çalışmayacak arkadaşlar. Galiba çalıştırmadan oynanmıyor. Evet, on üç ya-, yapımı hiç şaşırtmadı. Evet arkadaşlar, böyle bir ta-, böyle bir ekran kaydediciye bakmak istedim arkadaşlar, çalışıyor mu diye. Evet. İlk kaseti yükleyelim ve başlayalım.
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
Evet arkadaşlar, ben baştan söyleyeceğim.
I'm allergic to apples.
Seviyorum falan demeyeceğim. Zaten bu oyunu zorla yazdırıyor arkadaşlar.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
Yani böyle klavyeden duyarsınız error seslerini.
Do you know where the store is?
Hayır, bilmiyorum.
Do you know where the store is?
Store'u, marketi falan göstermeyeceğim.
Do you know where the store is? Yeah, that's right.
İlla zorla sesleyecek. Hiç, hiç şaşırmadım.
Let's go. We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you say apple? Say apple.
Hayır.
Apple.
Hayır. Kesinlikle zorla yazdıracaklar.
Good job. Now we can make apple pie.
Zorla yazdıracak. Evet, zorla yazdırdı. Hiç şaşırmadım. Ya şu oyunu zorla yazdırmasını hiç sevmiyorum arkadaşlar. Evet. İkinci kasete geçelim ve gizli şeyi açalım. Bu arada tablo önceki sürümde de tablo aynıydı ama herkeste farklı gözüküyor arkadaşlar.
Oh, you. Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't.
Hi, everyone. I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Don't ne söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Bence söyleme dedi.
Today, we're going to get meat for Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is? Can you tell us where the butcher is?
Hayır, söyleyemem. Hayır. Bak oyundan zaten yapma diyor.
The butcher?
Oyun şaşırdı be.
There it is. Let's go. Hello, meat man.
Evet arkadaşlar, şeyden bakacağım.
Can you tell the meat man what we need?
Windows düğmesi sayesinde. Dur.
Can you tell the meat man what we need?
Dur pardon, önceki videoda bakıyordum. Burada bi-, biliyor musun? Özür dilerim arkadaşlar. Evet, lamp ya, lamp yazıyorum.
Tell him what we need.
Kızma lan. Şimdi zorla yazdıracaktır. Evet, zorla yazdırıyor arkadaşlar.
That's right.
Ya. Sen de düzgün kes şunu, gir. Sen kalmışsın ya. Ya arkadaş bu, bu şey düzgün kesmeyecek eti. Hakiki kes. Ne oluyor lan? Evet. Gizli kaseti çıkardık. Bakın diğerinde Hepsoda yazıyordu. Buna tape yazıyor. Fark ettiniz mi? Niyeyse böyle yazmışlar. Bakın diğer kasetlerde de Hepsoda yazıyor.
You're right. The treasure map said the woods.
Ananı.
Let's go. I think we're close to the treasure now. Aren't you excited, Wooly?
Koyun niye üzgün anlamadım.
I said, aren't you excited?
Huh? Oh, yeah, right. Um, yeah, but we still don't know where the treasure is, uh, buried.
Our friend the G P S said that X marks the spot. Can you see where the X is?
Yo, göstermeyeceğim. Yürü git lan.
X marks the spot.
Önce kareye göstereceğim arkadaşlar. Sonra O'yu göstereceğim.
We're looking for the X, right?
Zaten X'li gözler göstermek için zor yapacaklar. Alç ne alaka be?
There it is.
Hakikaten alç mı koydun oraya?
Treasure awaits. Looks like the spot.
But how are we supposed to get at it under all the dirt? Bah!
Luckily, I brought some tools to help us with our adventure. I brought a crowbar, a rope, and a shovel. We already used the crowbar for the door. We used the rope for...
Niye sansürlediniz lan?
And now we only have the shovel.
Salak.
What tool should we use to dig up the treasure?
Zaten arkadaşlar bu şeyin, bu asma şeyi var ya, onun birisini öldürmüş gibi, öldürmüş gibi şeyi var zaten. O yuvarlak şeyi birisine asmışlar yani. Zaten bazı dizilerde var. Asıyorlar abi, altındaki sandalyeyi çekiyorlar, palarız oluyor. Tövbe estağfurullah ya da Allah korusun.
Evet, gerçekten de öyle.
I didn't bring that. What can we use to dig up the treasure?
Bak. Duydunuz zaten error sesini. Lan zorla yazdırma. Kesin zorla yazdıracak bu iki şey.
The only tool we haven't used yet is the shovel.
Şey.
With that said, the only tool we would need is
İki şeyden sonra. Shovel nasıl yazılıyor bilmiyorum. Çeviriden de bakmak istemiyorum. Zaten zorla yazdıracağı için sıkıntı yok. Çeviriye gerek yok.
the shovel. You're right!
Ha, zorla yazdırdı.
Now we can dig this up before someone...
Okay, that's enough. Bah! No, I, I can't let you do this anymore. I don't care what you do to me.
Babaannelerini öldürmüşler galiba. Hani bunun vejetaryen olduğu vardı ya. Ne oluyor be?
You, take the tape out now and destroy them. Burn them. Whatever, just get rid of these other tapes.
Hayır, manyak, manyak mısın?
Do you hear me? You can't let anyone else watch these.
Hayır, arkana bak.
Anyone Oh, oh, ah.
Amanda çıldırdı arkadaşlar. Korktum be. Burada ses sesin sesin duyulmadığı için ses kaydediyorum. Allah razı olsun. Git git. E, teşekkürler ama sonra aç değilim. Aç değilim. <laughs> Aç değilim. Benim canım annem aç değilim ben. Vallahi aç değilim. Anne. Anne. Anne aç değilim. Tamam. Sana şey buldum da. Çantayı gösterebilir misin? Yanına gelirim. Göstereyim. Kısa sürecek. Vallahi kısa sürecek. Annem dur be. Anne oynama. Aha buna video. Bunda video vardı yok. Ama video tabii çok iyi. Tamam aman. Neyse ben devam edeceğim. Annem ben odaklanmıştı. Şşş.
Hello? Yeah, hey. Um, yeah, no, I found it.
Neyse.
Yeah, I found the place.
Aa, devam ediyor.
It was just, uh, it was just off the highway.
Diğerinde fotoğraf vardı sadece arkadaşlar.
Yeah, not too far. I, it wasn't that hard. Um, yeah, no, they're all, hold on, what?
Was I, was I followed?
Tabii bu gerçek hayattan esinle gerçek hayattaki bir şey, bir kişi galiba arkadaşlar.
N- No, I, no, I don't think so. Who'd, who'd be following me?
Burada eminim ki gizli sahneler vardır.
No, nobody, nobody was there.
Onu lütfen YouTube'dan bakın.
It was just me. Um, yeah, no, the, the tapes are all destroyed too.
Bunun için ayrı bir video yaparım.
They're, they're gone. Every single one.
Bak bunlar da sansürlü. Abicim sansürlemeyin şunları ya.
Yeah, no, no problem. Um, listen, I, it, it, it's getting late. I, uh, I really need to get home.
Evet arkadaşlar.
Uh, I got work tomorrow. So I'll, uh, I'll call you when I get back home, okay?
Adam yakmaya çalışıyor. Yakamıyor. Oğlum yaksana.
Cool. Okay. Have a good night.
Herhalde Amanda'nın etkisinde.
I'll, uh, talk to you soon. Yeah, bye.
It's dark out. Let's go home. Home! Point to the house. Knock on the door. I want to go inside. Let me in.
Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar.